Arkadaşlar bugün Sony ancel açılımı yapıyoruz ve paketleme yapıyoruz ama ben bugün olamayacağım. Anneme görevimi devrediyorum.
Bay bay. Arkadaşlar şimdi Aşk Kuş görev bana verdi. Kapağı açıyoruz. Şimdi bu arada arkadaşlar size bir sürprizim var. Şu Sony Angel'ı size yılbaşı hediyesi olarak yollayacağız. Şu şekilde. Burada seçenekleri var. He, bu arada yorum yapın. Size sürpriz olarak yollayacağız. En çok yorum atana bu Sony Angel'ı vereceğim. Bunu kaldırıyorum kenara. Arkadaşlar şimdi tabii ki de sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şu şekilde bunu açacağız. Şu şekilde koyalım. Bunu açıyoruz. Arkadaşlar şu şekilde şu şekilde çıkartıyoruz. Bunu şu şekilde çıkartıyoruz. Çıkartıyoruz şu şekilde. Evet. Böyle bir bebeğimiz çıktı. Çok şirin. Bunu şöyle koyuyoruz. Ama bu Sony Angel değil bu arada arkadaşlar. Bunu böyle etiketleri var. Bu şekilde. Bye bye night. Bu şekilde arkadaşlar. Böyle şeyler var. Bu şekilde. Aynı zamanda bir şey daha var. Onu da çıkartalım. Bu şekilde fuş fuşumuz. Bunu da şu şekilde koyuyoruz diğerlerinin yanına. Başka bir şey kaldı mı? Şu şekilde sallıyoruz. Evet, bir şey daha kalmış. Bu şekilde, şekilde böyle çıktı. Artık paketi şu şekilde kendi eşyalarının önüne koyuyoruz. Şu şekilde. Onu da koyduk. Şimdi diğerine geçiyoruz. Şimdi ikinci o piti piti. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bunu açalım. Ya da arkadaşlar şimdi saymayıp bunu açıyoruz. Patlatmayı deneyeceğim. bir, iki, üç, üç, dört. Aa, patlamadı. Şekilde içindeki paket çıkartalım.
Çıkar. Aa, paket çıkmadı. Paket çıkmadı bu şekilde. Hangisiymiş? Şu şekilde. Aa, secret secret. Bir dakika. Oo, secret olan çıkmış. Çok güzel. Şunları şöyle bize
Keşke.
Butter, Buttercup Secret çıkmış. Diğer diğerine geçiyoruz. Şimdi ikinci optikte bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu çıktı arkadaşlar, Frozen serisi. Siz hiç Frozen sesi, serisini gördünüz mü?
Sonra da bunu.
Görenler fotoğrafını atsın, ne çıktı öğrenelim. Şu şekilde hangileri çıkmasını istiyorum. Şimdi ben şu şekilde şunun çıkmasını istiyorum. Bunu istiyorum ben. Bu çıksın bana yeter. Bunu istemiyorum. Gözükmüyor ne olduğu. Hiç bilemem. İstemiyorum. Herkes secret isterken ben istemiyorum. Şunu istiyorum. Sonra şu Elsa olabilir. Sonra şu olabilir. Bir de yok. Tamam, bunu, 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 bunu istiyorum. Hadi şimdi patlatıyorum. Bekleyin arkadaşlar. Şimdi patlatalım hadi. Bir, iki. Bekleyin, patlamadı. Bek bir dakika arkadaşlar, ben baştan patlatmak istiyorum. Bir dakika. Şimdi patlatıyorum. Şu şekilde.
Bu kumandayla o kumanda aynı herhalde ya.
Bir, iki, üç. Şu şekilde patlattık arkadaşlar. Çok patlamasa da patladı. Ya da bir daha deneyeceğim. Şu şekilde kapatıp geliyorum. Şu şekilde arkadaşlar baştan deniyoruz demiştim. Şu şekilde bir, iki patladı bu sefer. Bakın bu şekilde. Bu şekilde içindeki paketi çıkartacağım. Bu sefer bunun içinde paket vardır inşallah. Yaşasın. Bunun içinde paket varmış şu şekilde. Ama bunun paketi niye değişik? Neyse, paketimizi atıyoruz. Şu şekilde. Bunu hemen açalım. Hemen arkadaşlar şu şekilde açıyorum. Bir dakika arkadaşlar, şu şekilde. Ay. Ne çıktı? Ben bakmayacağım. Ne çıktı? İnşallah istediğim çıkmıştır.
Senin istediğin çıktı.
Aa! Oha, çok şirin. Gözlere bak.
Bakayım kaçları.
Bunu yapışkan şey yok.
Aa.
Ha, arkadaşlar bu arada kutusundan çıkıyormuş.
Bakayım. Aa, bunun yapışkan şeyi gerçekten yok.
Çok şirin.
Yani istersek yapıştırırız, istersek yapıştırmayız diyedir.
Aşık oldum. Çok şirin. Paketine geri koyacağım. Acayip şirin. Paketine geri koyuyorum. Bu şekilde. Şimdi diğerlerine geç, diğerlerine geçiyoruz. Şimdi bir daha o piti piti yapıyoruz.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bunu açıyoruz. Meteciğim patlat bunu şimdi.
Yeah.
Arkadaşlar bunu koymak, bunu yapmak istiyormuş kardeşlerim. Bunu açıyoruz. Şuraya basacaksın.
Sanki hiç bilmiyorduk.
Patladı gibi yani. Çok patlamasa da patladı. Şu şekilde açalım.
Bir daha yapacağım arkadaşlar. Bir daha yapacağım.
Bir daha yapıyoruz. Yapıyor. Şekilde önünü arıyoruz. Patladı <laughs> yani. Çok patlamasa da içindeki paketi çıkartıyoruz.
Ben yapacağım.
Benimki gibi mi acaba paketi? Şöyle paket arkadaşlar.
Paketler arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada seçenekler şuradakiler gibi. Aa, yırt Aa açtık.
Açıyorum.
Çok şey. Aa!
Ah!
Kafası yok. Ay, ama arkadaşlar bunun bağını. Oha, çok şirin.
Bu ne biçim bir şey?
Çok şirin arkadaşlar.
Hangisi çıktı?
O bu ne? Aa, bu öcü gibi. Çok şaka şaka. Bir dakika, lila çıkmış.
Bakayım. Bakayım bakayım.
Aşık oldum. Gökçe'ninki bir de üst.
Arkadaşlar hangi secret bir bakalım.
Arka secret mı bu? Onu da bakalım. Şu şekilde ismini okuyacağım.
Aa, bu ne?
İsmi
Bu çıkmış.
ismi arkadaşlar Pink Pink and Purple.
Pink and purple.
Purple işte.
Aa, bu gibi bir.
Lila gibi purple.
Arkadaşlar şuna bir bakın. Ne kadar çok benziyor.
Arkadaşlar çok şirin. He yok canım, benzemeyecekti sanki.
Arkadaşlar secret çıkmadı ama.
Ama göz e, bir şey olmaz. Bence secret çok da iyi değil.
Arkadaşlar kaç tane secret'ımız var?
Şu anda bir tane.
Beş tane secret'ımız varmış.
Bir tane secret'ımız var sanırım şu an.
Hayır, secret değil ki bunlar. Sony Angel.
Şu an, şu an bir tane ama şu an bir tane özel olan çıktı.
Evet, bir tane secret'ımız var. Acaba Mete'ninkinden ne çıkacak?
Şimdi diğerine geçelim.
Mete patlat hadi.
Şimdi Mete patlatmak için sıkacaksın. Bir yardım edeyim mi? Bir.
Hayır, ben yemem.
Sık. Hızlıca. Tamam yani olmazsa da bir şey olmaz. Bu şekilde kamerayı doğru tut. Arkadaşlar şunlar çıkıyor.
Kameraya doğru tut.
Şimdi Mete şu ablam kameraya doğru tut. Arkadaşlar şimdi şuradan çek bakalım.
Ya sizin poşetleriniz çok benziyor.
Çek. Çek. Oradan çek. Çek. <laughs> Ya çekemiyoruz. Çek.
Bence poşeti Elif açsın. Ver.
Ben açayım mı? Açtık açtık açtık.
Versene.
Ablacığım kameraya doğru tutar mısın lütfen? Ablacığım göremiyoruz. Arkadaşlar göremiyor. Ben açayım mı?
Ben açayım.
Sen şu şekilde açıyor Gökçen ablamız. Yanlış yerden açıyor. Şuradan açılacak.
Açamıyoruz.
<laughs> Şuradan şöyle açtık.
Bir zahmet açarsanız. Ne çıktı Mete? Bu arada arkadaşlar Mete mavi de istiyordu.
Elif'in dediği çıkmış.
Oha arkadaşlar benim her dediğim çıkıyor. Onun da bu şekilde var. <gasps> Bu ne?
Arkadaşlar hemen bakın. Ama çok benzemiyor.
Of çok şirin.
<clears throat> Şimdi bakıyoruz.
Arkadaşlar onun da bu şekilde.
Bana şundan çıktı. Aa, çok tatlı. İki tane vermişler yedek olarak.
Çok şi- arkadaşlar evet iki tane var. Neden olduğunu anlamadım. Şu şekilde hepsini dizip geliyoruz. Arkadaşlar bu şekilde bir de şu şekilde baloncuğumuz ve şu vardı. Bunun paketi de buydu. Bu şekilde şunları da koyuyorum. Bu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar hangisi en sevdiğiniz yorumlara yazın. Bye. Bu mu bu mu bu mu bu mu? Kendi kendilerinizinkini de atmayı unutmayın.
En beğendiğim bu benim.
Bye bye.